Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda ek yurt başvurusu nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle başvurular E-Devlet üzerinden online olarak yapılmaktadır. E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Arama kısmına yurt başvurusu yazabilirsiniz veya kurumlardan Gençlik Spor Bakanlığı'nı bulup yine aynı şekilde Gençlik Spor Bakanlığı'nın altındaki yurt başvurusuna tıklayınca da aynı sayfa çıkmaktadır.
Öncelikle bilgiler karşımıza geliyor. Bunu okuyup onaylıyoruz. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Sonrasında kimlik bilgileri geliyor. Devam ediyoruz. Sonrasında başvuru alanı geliyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Sadece bu başvuruya burada yazan kategoride olanlar başvuru yapabilir. Mesela ek tercihle yerleşenler, özel yetenekle yerleşenler, D G S öğrencileri, yatay geçiş öğrencileri, lisans üstü öğrencileri başvuru yapabilir. Bunun dışındakiler maalesef başvuru yapamayacaklardır. Onlar için sonrasında başvuru açılacaktır. Sonrasında lisans ve ön lisans seçimi yapıyoruz. Eğitim bilgilerimizi de seçtikten sonra devam ediyoruz. Yurt müdürlüğü bilgileri karşımıza geliyor. Üniversitemiz neredeyse orada çıkmaktadır yurdumuz. Adres, iletişim kısmı var. Burada yurt dışı boş kalacak ve devam ediyoruz. Özel durumumuz varsa bunu da seçmemiz gerekiyor. Yoksa yok diyerek zaten devam ediyoruz. Aile bilgilerimiz karşımıza geliyor. Anne baba ayrı mı değil mi onu seçiyoruz. Anne baba telefon numaralarını girmemiz gerekmektedir. Maaşını girmemiz gerekiyor. Mesleklerini seçmemiz gerekiyor. Burayı da detaylı bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Son olarak şunu da söyleyelim arkadaşlar. Engel durum varsa onu da dolduruyoruz ve burada maaş kısmında nokta koymayacaksınız ve kuruş belirtmeyeceksiniz. Buna da dikkat edelim, tekrar söyleyelim. Sonrasında arkadaşlar tüm bilgiler karşımıza geliyor. Bilgileri okuyoruz. Doğruysa başvur diyerek başvurumuzu tamamlıyoruz. Son olarak başvuru alındı ekranı gelmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.